Herkese selam arkadaşlar, ben Mehmet Talha Şişman. Bugün bu bölümde öğrenciler için para kazanma yöntemlerini inceleyeceğiz. Bu taktiklerin hepsi, bu işlerin hepsi denenmiş, uygulanmış, kanıtlanmış örnekler. Bunlardan benim de para kazandığım oldu, arkadaşlarım da para kazandığı oldu ve çevremde gördüğüm de para kazanan insan çok. Bunların hepsini evden yapabilirsiniz, internet üzerinden yapabilirsiniz. Oldukça kolay bir şekilde yapabilirsiniz ve siz de para kazanabilirsiniz sevgili dostlarım. Bunun için bu anlatacağım işlerin hepsini lütfen sonuna kadar izleyin ve sonunda videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız o zaman öğrenciler için en çok para kazandıran yedi iş başlıyor. Sevgili dostlarım, yapabileceğimiz işlerin en başında dijital pazarlama geliyor. Dijital pazarlamayı hepimiz duymuşuzdur, biliyoruzdur. Dijital pazarlama uzmanları var çevremizde pek çok. Bunlar aslında bir şirketin, bir organizasyonun pazarlamasını, yani dijital boyutunu inceliyorlar, ele alıyorlar ve bu kısmı yönetiyorlar. Burada neler yapılabilir? İşte S E O kısmı olabilir, Instagram marketing, Facebook marketing, diğer yerlerden reklam vermeler olabilir. Yani pazarlamanın dijital aktarılmış hali gibi düşünebilirsiniz. Zaten ilerleyen zamanlarda dijital pazarlama uzmanı bir arkadaşımla dijital pazarlamanın derinlerine ineceğiz. Dijital pazarlama nedir, ne iş yapar, nasıl uzman olunur, hangi kaynakları kullanabilir? Bunun gibi video çekeceğiz. Bunun için şimdiden abone olup zilleri açmayı unutmayın. Bunun yanı sıra dijital pazarlama aslında adım adım ilerlediğiniz bir şey. Öncelikle YouTube'dan kurslar izleyerek başlayabilirsiniz, biraz öğrenirsiniz. Bundan sonra Udemy'den daha profesyonel kurslar alabilirsiniz. Ve artık daha sonrasındaysa birkaç farklı yerde staj yapabilirsiniz, deney yanılı bir şeyler yapabilirsiniz. Onun haricinde ise gene freelance olarak işler yapabilirsiniz dijital pazarlamada. Bazı firmaların, bazı startupların dijital pazarlamasını yönetebilirsiniz. Bunun yanı sıra ise daha önce çekmiş olduğum bir video vardı, dolarla para kazanma videosu. Yurt dışından bazı freelance sitelerden bu işleri yaparak dolarla para kazanabilirsiniz sevgili dostlarım. Çok kolay bir iş değil, kesinlikle değil. Çünkü derya deniz bir konu dijital pazarlama. Ama adım adım her şeyden bir şey, bir alandan da her şeyi bilerek iyi işler yapabilirsiniz ve cebinize para koyabilirsiniz. Hem bu şekilde öğrenciyken para kazanırsınız, hem de daha sonrasındaysa bunu profesyonel bir kariyere dönüştürebilirsiniz. Çünkü tanıdığım arkadaşlarım var yurt dışında bazı şirketlerde, yani burada yapıyorlardı daha önceden ve şu an yurt dışında çalışıyorlar dijital pazarlama uzmanı olarak. Bu yüzden önü açık bir alan, bu konuyu değerlendirebilirsiniz. İkinci olarak yapabileceğimiz iş ise grafik tasarım ve tasarım işleri. Bunun pek çok farklı boyutu var. İşte Illustrator'dan yapabilirsiniz, Photoshop'tan yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra Canva'dan bile yapıp para kazanabilirsiniz sevgili dostlarım ve Canva gibi pek çok artık farklı platform var. Bunları değerlendirebilirsiniz. Önemli olan burada deneye deneye artık ortaya mükemmel bir şey çıkartmak.
Günümüzde her şey artık dijitalleşiyor. Şirketler Instagram'da olsun, farklı sosyal medya platformlarında olsun olmak zorundalar. Burada tasarım oldukça önemli ki kullanıcıların dikkatini çekebilsin. Bu yüzden grafik tasarım alanına yönelebilirsiniz. Özellikle bu tarz işlerden, tasarımlardan keyif alıyorsanız bunu profesyonel bir kariyer haline getirebilirsiniz. İşte kısım kısım logo tasarlarsınız, marka tasarımları yaparsınız. Farklı işte YouTube kanalları için mesela çalışmalar yapabilirsiniz. İşte banner'dır, kapak fotoğrafıdır, profil fotoğrafıdır. Birisiyle anlaşıp mesela bir YouTuber'la, ki freelance olarak çok yapan var bunu da. Mesela Bionluk gibi sitelerden görebilirsiniz aslında ne işler yapılıyor diye. Bunun yanı sıra Instagram'da gene çalışabilirsiniz. Bir şirketin Instagram postlarını hazırlayabilirsiniz. Farklı reklam postlarını hazırlayabilirsiniz. Kişilere özel hizmet verebilirsiniz. Yani bu alanda da oldukça önemli. Illustrator bilirseniz bambaşka işler yaparsınız. Photoshop bilirseniz bambaşka işler yapabilirsiniz. Ama hani ben bunları bilmiyorum nasıl yapacağım derseniz de mesela Canva'yı kullanabilirsiniz. Orada hazır template'ler, temalar üzerinden gene tasarımlar oluşturabilirsiniz. Bunları satabilirsiniz. Gene kendinizi geliştirebilirsiniz. Ne önce anlattığım ne de sonra anlatacağım işlerin hiçbirisi kolay işler değil ve bir anda size para kazandıracak işler değil. Zaman alacak, öğreneceksiniz, uzmanlaşacaksınız, profesyonelleşeceksiniz ve daha sonrasında daha çok para kazanacaksınız. Ama hani ben birazcık öğrendim, para kazanmıyorum derseniz olmaz zaten bu iş. Bu bir süreç istiyor ve deneye yanıla, deneyimleyerek öğrenebilirsiniz ve bu şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz sevgili dostlarım. O zaman hazırsanız üçüncü işimize geçelim. Üçüncü işimiz ise sevgili dostlarım içerik yazarlığı. Gerek farklı bloglarda olsun, gerek farklı mecralarda olsun içerik üreterek, içerik yazarak para kazanan pek çok arkadaşım var. Belli bir konuyla ilgili belli bir siteye bazı içerikler yazıyorsunuz ve bu içeriklerden para kazanabiliyorsunuz. Yani size belli kıstaslar veriyorlar bazen. İşte şu kadar kelime olsun, şu konuyla ilgili olsun, anahtar kelimeler şunlar olsun, bunlara dikkat et diye. Ve siz yazdığınız içerik başına bunu alabilirsiniz. Yani içerik yazmak aslında oldukça önemli sevgili dostlarım. Bunun için bu da değerlendirebilecek bir iş modeli. Bundan para kazanan arkadaşlarım var. Siz de değerlendirebilirsiniz farklı bloglarda. Bunun için mesela LinkedIn'den ilanlar bulabilirsiniz, Bionluk'tan ilanlar bulabilirsiniz. Yabancı diliniz varsa, özellikle İngilizceniz varsa Fiverr, Upwork, Freelance nokta com gibi yerlerden pek çok iş ilanı bulabilirsiniz. Yeter ki kovalayın, karşınıza bir şeyler çıkıyor. O zaman geçelim diğer iş fırsatına. Bir başka yapabileceğiniz iş ise sosyal medya yönetimi sevgili dostlarım. Sosyal medya yönetimi uzaktan bakıldığında görüldüğü kadar kolay bir iş değil. Neredeyse artık herkes ben sosyal medya yönetiyorum diyebiliyor ama kesinlikle böyle değil. İşin bambaşka metrikleri var aslında iş tarafa girdiğiniz zaman. Yani kullanıcıya en doğru zamanda en doğru şekilde ulaşmanız lazım ki eğer bir ürün satıyorsanız ya da hizmet sunuyorsanız bunu karşı taraf daha net bir vaktinde alabilsin ve bunu satışa dönüştürebilin. Bunun yanı sıra bir influencerla çalışıyorsanız yine kitleye en doğru zamanda ulaşabilmelisiniz. Bu bakımdan oldukça önemli. Sosyal medya yönetimi yani revaçta olan bir iş. Yine bunu freelance olarak yapabilirsiniz. Evden yaparak para kazanabilirsiniz. Ayrıca farklı Instagram hesaplarıyla, farklı Facebook hesaplarıyla ya da herhangi bir sosyal medyadaki hesapla anlaşarak onu kendiniz yönetebilirsiniz. Ufak ufak başlayabilirsiniz.
Daha sonrasında bir influencer'la çalışabilirsiniz, bir markayla çalışabilirsiniz. Ve bu işten önünüz çok açık, çok ilerleyebilirsiniz. Mesela bunu yapan arkadaşlarım da vardı. Yani hobi olarak biraz daha ek gelir getirsin diye başladılar ve şu an işin uzmanlık boyutunda yapıyorlar. Büyük markalarla çalışıyorlar. Bu yüzden sosyal medya yönetimi oldukça önemli. Yine pek çok kaynak var burada kendinizi geliştirebileceğiniz, öğrenebileceğiniz. Öncelikle kesinlikle YouTube'u denemenizi tavsiye ediyorum. YouTube'da pek çok ücretsiz içerik var, nasıl yapılır tarzında. Bunun yanı sıra YouTube'daki içerikleri tükettikten sonra sosyal medya uzmanlığını daha da arttırmak için Udemy gibi online kursları kullanabilirsiniz. Coursera gibi online kursları kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde kendinizi geliştirerek daha çok para kazanabilirsiniz sevgili dostlarım. O zaman diğer işimize geçelim. Bu işimizde yine yabancı dil olmazsa olmaz. Burada da çevirmenlikten bahsedeceğim sevgili dostlarım. Çevirmenlik de oldukça kazançlı bir iş aslında. Yani en basitinden mesela ben üniversiteye ilk başladığım zamanlarda bazı dizi film sitelerinde çevirmen arıyorlardı. İşte içerik başına belli bir ücret veriyorlardı. Buradan küçük bir getiri sağlayabilirsiniz. Ama işin daha daha profesyonel boyutu var. Mesela çevirmenlik kısmında bazı firmalar, bazı arkadaşlarım bunu yaptığını görmüştüm. Yani bir firma yurt dışından bir firmayla görüşecek. İşte arkadaşımla anlaşıyor, böyle böyle sen bize çevirmenliğimizi yap. Oradan harçlığını çıkartabiliyor, para kazanabiliyor, daha ilerleyen boyutlara geçebiliyor. Ya da herhangi bir içerik var, bu içerik Türkçe'ye aktarılacak ya da tam tersi Türkçeden İngilizceye aktarılacak. Burada yine çevirmenlik yaparak çok para kazanabilirsiniz. Yani tamamen işte otomatik çeviri bazen yanıltabiliyor. Tam istedi, anlatmak istediğinizi anlatmıyor. Bunun için eğer bir dili iyi bir şekilde biliyorsanız bu konuda oldukça faydalı olacaktır size. Zaten İngilizceyi nasıl öğrenebilirsiniz, nasıl pratik yapabilirsiniz, nasıl geliştirebilirsiniz? Bunlarla alakalı videolarım var. Pek çok güzel taktik var ve farklı girişimleri İngilizce konuşmanızda, pratik yapmanıza sağlayacak girişimleri de ağırladığımız videolarımız var. Onların hepsini kartlarını yukarıya bırakacağım sevgili dostlarım. Bu videodan sonra da o videoları izleyebilirsiniz İngilizcenizi geliştirmek ve yatırım yapmak için. Bunun yanı sıra o zaman geçelim diğer işimize. Bir başka olarak öğrenciyken yapabileceğimiz, evden para kazanabileceğimiz işlerden birisi ise video montajı ve seslendirme. Video montajı yaparak para kazanan pek çok arkadaşım var. Hatta işte bunlar yurt dışından ilanlar bulmaya başlıyorlar. Mesela belli bir YouTube sayfasıyla anlaşıyorlar ve oranın kurgularını yapıyorlar, video montajlarını yapıyorlar. Ya da tam tersine mesela bir kısım animasyonu çok iyi yapıyor ama seslendirmeyi yapmak istemiyor. Daha profesyonel bir ses istiyor. Eğer sesinize güveniyorsanız, diksiyonunuza güveniyorsanız yine bu tarz sitelere ilanlar açarak ya da LinkedIn gibi platformlardan bularak seslendirme yaparak para kazanabilirsiniz. Bunu da çok profesyonel yaptıkça çok para kazanan insanlar tanıyorum ben. Bunun yanı sıra video montajı da oldukça önemli gerçekten. Hani çok zor bir şey değil montajı öğrenmek. Özellikle de yaptıkça kendinizi geliştirdiğiniz bir şey zaten her zaman söylenir. Pratik sizi mükemmel yapacak olan şeydir. Ne kadar çok pratik yaparsanız, ne kadar çok deneyimlerseniz artık o işte o kadar iyi olmaya başlıyorsunuz. O kadar ilerliyorsunuz. Bunun için bu da değerlendirebileceğiniz bir iş. Hem evden çalışabilirsiniz, hem uzaktan çalışabilirsiniz.
Hem de yaptığınız işten keyif alarak yaparsınız ve cebinize iyi para koyabilirsiniz sevgili dostlarım. Sonlara doğru geliyoruz. Bunların içinden belki de hani yaparak para kazanabileceğiniz ama çok fazla zahmet isteyen bir iş var. O da web sitesi tasarımı yapmak. Web sitesi tasarımı yapmak, bunu öğrenmek uzun bir süreç alıyor. Çok kısa bir süreç değil ve çok da kolay bir şey değil. Yine burada da pratik yaparak kendinizi çok fazla geliştirebilirsiniz ve ne kadar çok geliştirirseniz aslında o kadar çok para kazanırsınız sevgili dostlarım. Tabii bu işleri yapmadaki çok önemli faktörlerden birisi ise anlattığım bütün işlerdeki bu yedi temel işteki en önemli faktör ise kendi bilgi birikiminizi satabilmek. Yani siz çok iyi kurgu yapıyorsunuzdur, çok iyi dijital pazarlama yapıyorsunuzdur, sosyal medya hesaplarını fevkalade yönetiyorsunuzdur. Ama siz bunu karşı taraf bilmedikten sonra yapmanızın hiçbir anlamı yok. Bu yüzden satışı da öğrenmeniz lazım. Kendinizi satmanız, kendi bilgilerinizi satmanız. Bu da artık deneye yanılı olacak. Yine bununla alakalı bir videom var. Satış nasıl yapılır videosu. Onu izleyebilirsiniz. Ama en önemlisi taraf karşı tarafın sizin ne kadar iyi olduğunuzu bilmesi lazım. Onun haricinde ise bekler durursunuz ama ne gelen olur ne giden olur. Bu yüzden kendinizi satma kısmında da bilgilerinizi satma kısmında da aktif olmalısınız. Sosyal medya hesaplarını iyi kullanmalısınız. Bunun yanı sıra profesyonel mecraları iyi kullanmalısınız. LinkedIn'i iyi kullanmalısınız. Ve bilgi birikiminizi diğer insanlarla paylaşmalısınız ki daha fazla iş bulabilirsiniz, daha fazla iş yapabilirsiniz ve en önemlisi daha fazla para kazanabilirsiniz sevgili dostlarım. Öğrenciyken bu yedi işten birisini ya da birkaçını yaparak çok para kazanabilirsiniz ve ilerleyen dönemlerde bunu profesyonel bir işe dönüştürebilirsiniz sevgili dostlarım. Bu arada fark ettiyseniz bu yedi işin bazıları birbiriyle bağlantılı. Hani birini öğrenirken diğerini de öğrenmeye başlıyorsunuz ve bu sizin gelişiminizde daha büyük bir katkı sağlıyor sevgili dostlarım. Bunun için öğrenciyken ister lise öğrencisi olun, ister üniversite öğrencisi olun. Bunları ufaktan yapmaya başlayarak profesyonel hayatınızda da kendinize iyi bir yer edinebilirsiniz. Umarım sizler için keyifli, faydalı, güzel bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Ve bu tarz videoları arkadaşlarınızla paylaşın ki onların da faydası olsun. Onlar da işlerini görsünler. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.